Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. İki kez eski çoklu kemerler ağır siklet dünya şampiyonu Britanyalı süperstar Anthony AJ Joshua ile ilgili haberimiz var. Anthony Joshua tarafından çok sert kararlı açıklamalar geldi. Anthony Joshua bu yıl sonuna kadar iki maça çıkacak. Bu haberin detaylarını sizlere aktaracağım. Tabi bu arada yine Tyson Fury faktörü var. Tyson Fury aniden yine çıktı ve Anthony Joshua ile karşılaşmak istediğini söyledi. Bununla ilgili hem Tyson Fury kendisi hem de Tyson Fury'nin İngiltereli menajeri Frank Warren'ın oğlu George Warren'dan açıklamalar geldi. Şimdi Tyson Fury diyor ki ben Anthony Joshua tarafına taslak bir sözleşme gönderdim. Tıpkı geçen yılki anlaştığımız oranda 60-40 oranında, rövanşta 50-50, 50-50 olacaktı. Taslak sözleşme gönderdim dedi ama George Warren dedi ki biz resmi sözleşmeyi gönderdik dedi. Şimdi sözleşme gerçekten gitti mi gitmedi mi, bununla ilgili de Eddie Hearn bazı açıklamalarda bulundu. Bu haberin detaylarını sizlere aktaracağım. Anthony Joshua'nın 2023 planı kesinleşti. İki kez eski çoklu kemerler ağır siklet dünya şampiyonu Joshua'nın planının Ağustos'ta Whyte ve Aralık'ta Wilder olacağı menajeri Eddie Hearn tarafından bildirildi. Hearn ayrıca WBC ağır siklet dünya şampiyonu Tyson The Gypsy King Fury'nin de bu yaz Joshua ile karşılaşmak için aniden çıkıp geldiğini de sözlerine ekledi. Hearn, Anthony A.J. Joshua'nın eski WBC ağır siklet dünya şampiyonu Deontay The Bronze Bomber Wilder fırsatını kaybetmek istemediğini, bu fırsatın bir an önce gerçekleşmesi için zaman harcadığını bildirdi Eddie Hearn. Eddie Hearn, Tyson Fury'nin bu yaz için muhtemel karşılaşacağı 3 ismin geçen hafta havada uçuştuğunu ve bu nedenle Fury'yi kesinlikle ciddiye alamadıklarını söyledi Eddie Hearn. Geçen haftaki açıklamalarında Fury bu yaz Dempsey McKean ile karşılaşacaktı. Biliyorsunuz Avustralyalı Cruiserweight de dövüşen bir boksördü ve daha sonra Jon Jones ismi gündeme geldi MMA'den. Büyük muhtemel Fury bu yaz bir başka journeyman, yani her zaman bir yerlerde maça çıkan, işte böyle Derek Chisora tarzındaki birisiyle büyük muhtemel, bu seviyede birisiyle büyük muhtemel ringe çıkacak dedi haberde. Geçen yıl Joshua karşılaşması için yapılan başarısız görüşmeleri gördükten sonra Fury'nin daha önce sahip olduğu hırslı ve tutkulu dönemlerini kaybettiğini görüyoruz dedi haberde.
Whyte Joshua için kötü bir seçenek olabilir. 35 yaşında olan Dillian The Body Snatcher Whyte'ın muhtemelen Joshua için çok kötü bir seçenek olduğunu düşünen birçok boks hayranı var. Joshua ve Whyte karşılaşmasını aslında Whyte'ın prime dönemleri devam ederken görmek çok daha heyecanlı olurdu. Ancak Britanyalı hayranlar halen bu maçı görmeyi çok istiyorlar. Söz konusu büyük maçlar olduğunda Tyson Fury ile anlaşmak son derece güç bir durum. Onun bu tutarsız davranışlarını göz önüne aldığımızda Joshua'nın görüşmeler için yeniden zaman ayırması büyük bir risk olur dedi haberde. DAZN Boxing'de Eddie Hearn'a Tyson Fury tarafından kendilerine herhangi bir sözleşme gönderilip gönderilmediği soruldu. Hayır, bu doğru değil. Bize ve Joshua'ya, çünkü Eddie Hearn biliyorsunuz Joshua'nın menajeri, aynı zamanda Joshua'nın da kendisini temsil eden bir firması var. Bunu daha önce de söylemiştik. Bize ve Joshua'ya herhangi bir sözleşme gelmedi dedi. Bizim burada sorgulamamız gereken şey, sözleşme gönderilmediği halde Fury neden çıkıp da sözleşmeyi gönderdiğini söylemiş olabilir dedi haberde. Bu şekilde davranarak medyadan ve hayranlardan muhtemelen ilgi görmek istiyor olabilir dedi haberde. Eddie Hearn açıklamalarının devamında George Warren, yani Fury'nin menajeri, Eylül'de bir maç yapmak için bize bir e-mail gönderdi. Bu mailde şartların geçen seferkiyle aynı olacağını söylüyor dedi. Bazı olumlu görüşmelerimiz oldu. Bize ne düşündüğümüzü sordu. Ben de kendisine e-mail göndermektense aramayı tercih ettim. Ve kendisine bakın, biz Ağustos'ta bir maç planlıyoruz. Aralık ayında da Deontay Wilder ile bir planımız var. Bu nedenle teklifinizi kabul edemeyiz. Bu şimdilik çok zor dedim dedi Eddie Hearn. Bu konuyu AJ ile de zaten görüştüm. AJ de bana ne oldu? Demsey McKean, Jon Jones ve High Patty ile dövüşecekti. Yani 3 isim vardı. Bunlarla dövüşecekti. Son 4 günde 3 adamla dövüşmeyi planlıyordu. Yine mi fikir değiştirdi diyor Anthony Joshua. AJ de açıklamasının devamında bakın ben ona, Fury'e güvenip Ağustos ve Aralık planlarımı iptal edemem dedi Anthony Joshua. Bu şekilde bir konuşma yapmış Eddie Hearn'a. Çünkü Tyson Fury'e güvenemiyor. Ben Fury'e güvenmiyorum. Sen ona güvenebiliyor musun diye bu şekilde de soru sormuş Eddie Hearn'e.
Ben de AJ'ye bizimle sadece bu maçı tartışmak istiyorlar. Bu nedenle George Warren'le bu süreci başlatabiliriz diye bir cevapta bulunmuş. Bunu meşru bir hale getirmek için çaba gösterelim. Bu sonuçta benim işim diye bu şekilde açıklamada bulunuyor Anthony Joshua'ya. Joshua Eylül'de Fury ile karşılaşma ümidiyle Ağustos'ta Whyte maçı ve Aralık'ta Wilder maçını iptal ederse hayatının en aptal hamlesini yapmış olur dedi haberde. Fury maçı efsanelerde olduğu gibi gökkuşağının bitimindeki altın küpü gibidir. Ha öyle çocuklara anlatılan hikayeler var işte onun bittiği yerde böyle bir altın var diye bu şekilde. Onun gibi bir efsane dedi yani Tyson Fury ile bu tür büyük maçları konuşmak. AJ de zaten bu maçı artık kafasına koymuş durumda Deontay Wilder maçıyla ilgili. Büyük bir maç ve elbette parası da çok büyük olacak. Bu nedenle Joshua Ağustos'ta dövüşmek zorundadır. Aynı zamanda Derrick James ile Aralık'ta planlanan Wilder maçına hazırlık olacak dedi Dillian Whyte karşılaşması. Şimdilik planlarımız bu şekilde ve Instagram'dan bize verilen bir ümitle bu planlarımızda asla sapma olmayacaktır. Çünkü Tyson Fury hep sosyal medya üzerinden konuşuyor arkadaşlar. Yani çok fazla kontra yapmayayım şimdi Tyson Fury'nin hayranlarını incitiyor olabilirim ben bazen ama arkadaşlar yani gerçekten sinir bozucu durumlar. Yani boksörler zaman kaybediyor. Bu da gerçekten son derece sinir bozucu. Yine Eddie Hearn açıklamasının devamında şunu da söylemek isterim. Sonuçta dedi yani bu benim işim. Ben boksörleri temsil ediyorum. Ben yine Fury tarafıyla görüşebilirim. Bu fırsatın ne kadar gerçek olduğunu bekleyip göreceğiz. Eğer Ağustos'ta Whyte ve özellikle de Aralık'ta Wilder karşılaşmaları gerçekleşmezse Joshua kesinlikle Fury ile karşılaşacaktır. Yani böyle bir planımız var zaten dedi. Eddie Hearn açıklamasında Joshua ve Whyte rövanş karşılaşması Ağustos'ta sahnelenecek. Kesinlikle evet dedi. Bu soruldu çünkü Eddie Hearn'e. Her iki taraf da bu maçı yapmak istiyor. Fury tarafı bize daha gelmeden önce biz zaten Whyte maçını görüşüyorduk dedi Eddie Hearn. Ancak AJ'in Aralık'ta Wilder'la yapacağı maçın rüya gibi ağır siklet mücadelesi olacağını hepimiz biliyoruz. Bu iki adam şu anda sporun en büyüklerindendir dedi Eddie Hearn. Eddie Hearn Aralık'ta Fury ve Usyk tartışmasız ağır siklet dünya şampiyonluk maçının olduğu gece aynı mega kartın bir parçası olarak Joshua ve Wilder karşılaşmasını planlıyor. Arkadaşlar ben zaten hatırlarsanız kanalımız o bayramın ilk günüydü öyle tahmin ediyorum. Kanalımızın çalındığı gün ben bununla ilgili paylaşımı yapmıştım zaten. Gerçekten Aralık'ta hakikaten başlığı da iyi atmışım o zaman. Ağır siklet şöleni izleyeceğiz. Daha bunun alt kartları da çok önemli isimleri toplayacaklar. Şimdi haberin devamında var. Çünkü Suudiler bu hafta net ellerine yazılı sözleşme alacak Eddie Hearn.
Evet, biz bu maç için hazırız dedi. Şu anda Suudi Arabistan'la yapılan görüşmelere kendimizi adadık. Görüşmelerimiz zaten bir süredir devam etmekte. Daha önce de söylediğim gibi bu hafta Suudilerle olan görüşmeleri bekliyoruz. Biz bu hafta Suudilerle yaptığımız görüşmelerin resmi sözleşme haline gelmesini istiyoruz dedi. Şimdilik planlarımız bu şekilde. Ağustos'ta Whyte ve Aralık'ta da Deontay Wilder olacak. Eğer bu süreç içerisinde Fury tarafından ciddi ve güvenilir bir garanti alırsak bu iki maçı askıya alıp Fury ile anlaşabiliriz de dedi. Fury ile çünkü bilemiyoruz yani olay nasıl gelişir. Bunları bilmediğimiz için bu şekilde Eddie Hearn'ın bu taraflarını ben çok seviyorum. Çok sosyal, çok yapıcı, gittiği yeri kesinlikle koparıyor, geliyor bir şekilde. Bu da beni gerçekten çok memnun ediyor. Biz hiçbir şeyin AJ'in planlarını bozmasını istemiyoruz. Kendisi yani AJ'in zaten şu anda dedi kendisi Texas'ta kampta ve Ağustos maçına hazırlanıyor dedi Eddie Hearn yapmış olduğu açıklamada değerli arkadaşlar. Haberlerimiz bu şekilde. Gerçekten bunlar güzel gelişmeler. Anthony Joshua yani kesinlikle Deontay Wilder'la karşılaşacak. Zaten arkadaşlar hatırlarsanız Tyson Fury'nin kardeşi Suudi Arabistan'da ringe çıkmıştı. YouTuber Jake Paul'le bir ringe çıkmıştı. Deontay Wilder da gelmişti oraya. Deontay Wilder oraya boş yere gelmiyor arkadaşlar. Yani Deontay Wilder tamam, bir önceki haberimizde de söylediğimiz gibi ringdeki işini bitirdi. Şu an dışarıdaki işlerini yapıyor işte. Bir boksörün yapması gereken şeyler bu. Sadece iş ringde bitmiyor. Orayı görmek istedi. Oradan emin olmak istedi. Orada da çok iyi karşılandı Deontay Wilder. Dolayısıyla Anthony Joshua ile yapacağı karşılaşmanın zaten bunlar sinyallerini vermişti. Suudiler de bu karşılaşmayı yapmayı çok istiyorlar. Bakalım süreç nasıl gelişecek bu hafta içerisinde ve önümüzdeki hafta içerisinde aslında daha net olur. Önümüzdeki hafta içerisinde Wilder'ın, Tyson Fury'nin, Anthony Joshua'nın yapacakları zaten belli. Özellikle de Wilder ve Tyson Fury'nin neler yapacağını ben şahsen merakla bekliyorum. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.